Evet, şu anda gördüğünüz gibi Atina'dan yola çıkan yaklaşık yetmiş araçlık yardım konvoyu Selanik dışında İpsala sınır kapısına doğru gidiyor. Atina'da Belediyeler Birliği'nin ve e, Atina Attiki eyaleti tarafından toplanan yardımlar bu sabah Atina'dan yola çıktı ve şu anda Selanik yakınlarında gördüğünüz gibi konvoy halinde önünde polis eskort eşliğinde İpsala sınır kapısına doğru devam ediyorlar.